Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Ee, bugün sizinle duyuru videosuyla birlikteyiz. Duyurumuzun amacı teamimizi tanıtmak. Teamimizin adı Team Explorer, Team Explorer gibi. Team Explorer. Explorer. Ee, baştan söyleyeyim, yöneticilerimiz Türk Gamers, V O T M C yani ben. Ee, sonra bir de o Fasulyecin var. Ee, diğerleri üyeler: canlı oyuncu, Iceman, Captain Gamers, Wendigoman, Gezgin Grafik. Kısaca kısa kısa gezelim şeyleri. İlk önce yöneticilerden başlayalım. Türk Games, ee, böyle intros falan var. Herhalde yeni kurmuş şey, iki tane intro videosu var sadece. Ee, sonra dur bakalım sen. Geri gidelim. Yine geri git. Yine geri git. Sonra V O T M C var, benim kanalım zaten biliyorsunuz yani benim kanalımı. Ha bu arada dur dur sen. Sonra şimdi V O T M C'nin yeni kapak fotoğrafı geldi. Team Emerald'ın da yeni logosunu yapmaya çalıştık. Yani yaptığı bir arkadaşımız. Sonra Fasulyecini. Fasulyecini yani benden iyi kanal yani söylemek gerekirse. Sponsor falan da var öyle. Fasulyecinin T R. Ee, sonra Gezgin Grafik. İlk yani şey ilk kanalı herhalde buydu. Benim şeyimi yapan. Böyle kanal yani şeyler falan yapıyor. Ee, sonra Wendigoman var. Yani yeni kanal. dokuz abonesi var. Video çekiyor. Video. Ee, Captain Gamers. O bizden iyi, o iyi. Daha çok takipçisi var onun. yüz yirmi yedi. beş altı tane. Ama yani çok güzel şeyler var yani. Bayağı ilerleyecek bu kanal bence. Team'imizden çıkabilir, o sorun olmaz. Boş verin yani. Ee, geçelim bu da. Iceman Minecraft. Bunun da bir arkadaşım yani. Bir arkadaşım bu da. O da şey yaptı. Beni de ekler misin dedi. Ben tabii ki dedim. Sonra canlı oyuncu var. Canlı oyuncu da az önce şey yaptı, katıldı. Ee, kapak fotoğrafı yok ama şey var. Aa nasıl yok? Burada gösteriyor. Ha var bir şeyler. Herhalde var öyle bir şeyler. Ee, biz de kendi teamimizi şey yapalım.
Lan. Heh. Şimdi burada tam şey kanalı değil. Yani team kanalı, team şey değil yani bu. Normal kanal. Ee, daha video yok. Bu videoyu yükleyeceğim şimdi. Hmm. Sonra channel, feature channel, Iceman falan filan Fashmaiden. Sonra böyle işte. Sonra başka bir şey yok yani. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Ben Ömer'dim. Ben Ömer'im ne ya, Allah benim ben Ömer. Ee, güle güle arkadaşlar. Güle güle.